Saygı Öztürk'ün köşe yazısı. Başlık, Demirel, boşuna mı, kurumuş söğütten düdük olmaz, demişti. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, önceki gün Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay ve Hak İş Genel Başkanı Mahmut Aslan'ı ziyaret etti. Cumartesi günü altmış sekiz kuruluş tarafından düzenlenecek, Yurttaş Sesleniyor Haklarımızı Alacağız, mitingine sendika genel başkanlarını davet etti. O saate kadar iki genel başkan da kendilerine miting organizasyonunu yapanlar tarafından davet gelmediğini belirttiler. Özgür Özel, biz katılacağız, siz de logolu, logosuz katılırsanız memnun oluruz, dedi. DİSK, mitingi düzenleyen kuruluşlar arasında yer alırken, cumartesi günü yapılacak mitinge Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan katılmayacak. İşçilerin katılmasına bir engel yok. Hayat pahalılığı arttıkça insanların mitinge katılımı da fazla olmaya başladı. Örneğin Türk İş Önderliği'nde Ankara'da Ekim ayında yapılan mitinge yüz elli bin kişinin katıldığı belirtilmişti. Asgari ücretin düşük tutulması, bundan böyle yapılacak mitinglere katılımı artıracaktır. Ankara Tandoğan Meydanı'nda cumartesi günü saat on üç nokta sıfır sıfır'te yapılacak mitinge de katılımın yüksek olması bekleniyor. Türk İş ve Hak İş Konfederasyonları Genel Başkanları da mitinge katılmayacak ama işçilerin katılmaması yönünde de bir uyarısı olmayacak. Konu mankeni gibiyiz. Türk İş, Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısına neden katılmadı? C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in ziyaretinde, Genel Başkanı Ergün Atalay'ın şöyle açıkladığını öğrendim. Biz, elli senedir Asgari Ücret Tespit Komisyonu'ndayız. Ben, on yıldır, bu komisyondan çekilmekten yanayım. Çünkü komisyonda biz beş kişiyiz. Bu adil bir komisyon değil. Burada yaptırım gücümüz yok. Konu mankeni gibi duruyoruz. Hep, katılmasak olmaz, diyorlardı. Bu sene arkadaşları ikna ettim. Yapısı düzeltilene kadar bu komisyonda bir daha olmayız. Aslında, komisyonun adil olmadığı biliniyor. Çünkü, beşer kişiden oluşan Hükümet ve Türkiye İşverenler Sendikaları Konfederasyonu, TİSK, birlikte hareket ediyor. on üyeye karşı, Türk İş'in beş üyesinin herhangi bir yaptırım gücü kalmıyor. Her yıl aynı hikaye. A K P döneminde yirmi yedi sözleşme imzalandı. Bunun on sekizine Türk İş muhalif kaldı. altı sözleşmede ortak karar çıktı. iki sözleşmede ise Türk İş ve hükümet kanadı birlikte oy kullandı. Bu yıl ise Türk İş toplantıya katılma gereği bile duymadı. Haklılığı da daha iyi anlaşıldı.
Tiyatroda rol alanlar. Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısına itiraz ediyor ve şu gerekçeleri ortaya koyuyor. bin dokuz yüz yetmişli yılların mevzuatıyla Türkiye'nin böyle bir komisyonla işi yürütmesi söz konusu değil. Teşbihte hata olmasın ama bir tiyatroda rol almış kimseler gibi Aralık ayında hep asgari ücreti tartıştık. Sonunda bir akşam asgari ücret ilan ediliyor. Genel Başkan Mahmut Arslan, rahmetli Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in, "Kurumuş söğütten düdük olmaz," sözünü hatırlatıyor, şunları söylüyor. Bu asgari ücret tespit komisyonu yapısından sağlıklı bir asgari ücret çıkması mümkün değil. Biz, bir ay boyunca bu tartışmaların içerisindeyiz. Sonradan bir karar alınıyor. İşçiler devre dışı kalıyor. İşverenle hükümet anlaşıyor, istedikleri asgari ücreti açıklıyor. Geniş bir uzlaşmayla daha demokratik, çoğulcu, daha kapsayıcı, daha katılımcı bir asgari ücret komisyonu bence asgari ücretin belirlenmesinde önemli bir kriter olarak karşımıza çıkabilir. Bizim süratle yeni bir asgari ücret tespit komisyonunu oluşturmamız, bütün ücretlerin asgari ücrete doğru gelmesini önlemek olduğunu anlatmamız gerekiyor. Yeni dönem başlatılmalı. Avrupa Birliği ülkelerinde, asgari ücret, istisnai bir ücret olarak kabul ediliyor. Bunun anlamı, bu ücretin altında kimse çalıştırılamaz. Zaten o ücrette çalışan kimse yok. Örneğin bir yıl içinde staj süresini bitirenler, bazı kurumlardan, belediyelerden sosyal destek, kira desteği alarak hayatları kolaylaştırılıyor. Ama o ücretle çalışanların oranı, toplam çalışanların yüzde beşini geçmiyor. Bizdeki asgari ücret değil, geçim ücreti. Çalışanların yüzde ellisinden fazlası asgari ücretli. Asgari ücret istisnai bir ücret olsa belirlenen yirmi iki bin T L tartışılabilir. Ama bu bir geçim ücreti olunca tartışma oradan çıkıyor. Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan, bu durumu şöyle yorumluyor. yirmi iki bin yüz dört lirayla nasıl geçineceksiniz? Yoksulluk sınırı, açlık sınırı ortada. Sorunun bu yönü de dikkate alınmalı. Asgari ücretli sayısı yedi milyon kişiyi buluyor. Türk İş'in ortaya attığı katılmama görüşünü biz yıllardır savunuyoruz. Ergun Bey'in uzun yıllar sonu bu noktaya gelmiş olması sevindirici. Ben bu istikamette yeni bir dönemin başladığını düşünüyorum. Ara zam gündeme gelir. Asgari ücretin artırılması için, ara zam istenir mi? Genel Başkan Arslan, tabii ki asgari ücretin bir yıllık değil de altı aylık dönem için bile yetersiz olduğu da konuşuluyor. Özellikle Ocak-Şubat-Mart aylarındaki enflasyonun beklenen enflasyonun üzerinde gerçekleşmesi durumunda kaçınılmaz olarak Temmuz ayında bir ilave asgari ücret talebi doğacaktır. Bu da normaldir. Onun için hükümet her ne kadar bir yıllık belirlemiş olsa da bence önümüzdeki süreç bunu hızlandırabilir, görüşünde.
Asgari ücret açıkçası çalışanın da, çalışmayanın da moralini bozmuş durumda. Hala, Cumhurbaşkanından, bunu artırabileceği, beklentisi var. İkinci yazı. Başlık, Bakan, işveren temsilcilerini de şaşırttı. Adı, Asgari Ücret Tespit Komisyonu, ama böyle bir komisyonda işçi temsilcilerinin yapacağı bir şey olmadığı şimdi daha iyi anlaşıldı. Asgari ücretliler örgütlü değil, bir sendikaları yok, hadi miting yapalım, diyecek bir kuruluşları bulunmuyor. Türk İş, DİSK, Hak İş Konfederasyonlarıyla bir bağları yok. Sözde, pazarlık masasına oturuluyor, ancak ne hükümet, ne işveren kanadı açıklama yapılıncaya kadar bir rakam söylüyor. Sonunda, çalışanların ücretine, zam, diye bir çeyrek altın verilmiş oldu. Önceki gün saat on dokuz nokta bir beş civarında, Çalışma Genel Müdürü ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın özel kaleminden, Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay arandı. Sayın Bakanımız Balıkesir'den uçakla dönüyor. Yeni asgari ücreti açıklayacak, sizin de bulunmanızı istedi, denildi. Atalay, masaya getireceğiniz bir rakam var mı, diye sorulduğunda, bilmediklerini söylediler. Katılmama kararı. Türk İş Genel Başkan Vekili Ramazan Ağar, diğer yöneticilerin yanı sıra komisyonda asgari ücretli işçileri temsil eden asgari ücretle çalışan Sezer Özseven ile aşçı Selma Sayın geldi. Üyelerden kuaför yanında çalışan Nihan Koçak ile karayolları işçisi Durmuş Öztürk gelemedi. Hoş, gelseler de değişen bir şey olmayacaktı. Ne hükümet temsilcileri ne de Asgari Ücret Komisyonu'na Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu, TİSK, adına katılan Akansel Koç, asgari ücretli işçilerin belirlediği yüzde kırk beş enflasyon, yüzde yirmi refah payı olmak üzere yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç lira önerisine karşı, çok istediniz, diye bir itirazları oldu. Çünkü, herhangi bir rakam söylemedi. Nitekim geçen perşembe günü yapılan üçüncü toplantıda da işçi kesiminin tüm ısrarına rağmen, biz herhangi bir rakam telaffuz etmeyeceğiz, demişti. Rakam yoksa, biz de yokuz. Türk İş'te yapılan değerlendirmede, madem bir rakam söylenmiyor, o zaman biz de toplantıya katılmayalım, görüşü ağırlık kazandı. Nitekim, hadi sizi bekliyoruz, çağrılarına, rakam yoksa, biz de yokuz. Bizim açıkladığımız rakam var. Bunun karşılığında işverenler de bir rakam açıklasın ki pazarlık edelim. Siz de bir rakam açıklayın, karşılığı verildi.
Rakam söylenmedi. Bakan, kameraların karşısına geçti, yeni asgari ücretin bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren geçerli olmak üzere yirmi iki bin yüz dört liraya yükseltildiğini söyledi. Bu rakam, toplantıda bulunan işverenleri bile şaşırttı. Kendi aralarındaki sohbetlerde, ücretin yirmi dört bin lira civarında olacağı beklentisi vardı. Açıkçası, açıklanan ücrete, parayı verecek olan işverenler de şaşırdı. Oysa aynı işverenler, geçen hafta asgari ücretle çalışan dört işçiyi dinlemiş, onların geçinebilmek için nasıl bir mücadele verdiklerini duyduklarında da onlara hak verircesine başlarını sallamışlardı. T V'den öğrendiler. Türk İş Heyeti'nin toplantıya kesinlikle katılmama kararının ardından, hemen Bakan Işıkhan yeni asgari ücreti açıkladı. Türk İş yöneticileri de televizyondan yeni ücreti öğrendi. Tepkileri çoktu ama anlattıklarına göre yaptırımları yoktu. İşçilerin üyesi olduğu bir sendika yok ki eylem yapsın. Üretimden gelen gücünü kullanabilmeleri için örgütlü olmaları gerekiyor. Böyle bir güçleri de yok. Daha doğrusu böyle asgari ücret belirlemesi olur mu? Dört işçi toplantıda geçim sıkıntılarını anlattı. Üç toplantıda da işveren bir rakam açıklamadı. Açıklama yapılmıyorsa rakamı belirleyecek olan hükümettir. Aynen öyle oldu. TİSK rakam bildirmeden bakan, asgari ücreti açıkladı. O zaman bu toplantıların yapılmasına ne gerek var? Hayal kırıklığı içindeyiz. Hükümet ve işveren belirlenen miktarı imzalayıp geçip gidiyor. Yeni ücret çalışanı da çalışmayanı da hayal kırıklığına uğrattı. Emekçinin hakkını savunmak hepimizin görevidir. Hükümet ile özel sektör kol kola verip işçiye büyük bir darbe indirdi. Bir Türk İş yöneticisi, biz böyle düşük bir ücret belirleneceğini hiç beklemiyorduk. Tam anlamıyla hayal kırıklığına uğradık. Yapılan zam miktarıyla bir çeyrek altın alınabilir, diyor. Asgari Ücret Komisyonu'nun, asgari ücretli işçisi Sezer Özseven, enflasyon oranında bile zam verilmedi. Bu ücret hiç kimseyi memnun etmedi. Bu zammı bekleyenler şoke oldu. En kötü olasılıkla ücretin yirmi dört bin bandında olması bekleniyordu. İnanın, bu durumdan A K P'ye oy verenler de rahatsız. Toplantıya iyi ki katılmadık. Katılmanın bir anlamı olmadığı daha iyi anlaşıldı, görüşünü dile getirdi. Bardak küçültüyorlar. Ankara'da simit on beş lira. Mart ayında yeni zam yapılacak. Çay derseniz bunu Ankara Kahveciler Esnaf Odası Başkanı İsa Güven'e sordum. Başkan, yeni yılın ilk haftasında çaya yüzde elli civarında zam yapılacağını söyledi. Çay ocaklarında on lira olan bir bardak çay on beş liraya, kahvehanelerde on beş lira olan çay yirmi iki virgül beş liraya, oyun salonlarında yirmi lira olan çayı da otuz liradan satmaya başlayacaklarını söyledi.
Başkan, kira artışlarının yüzde altmışları bulduğunu, kilosu iki yüz liradan aşağı çay bulunmadığını, şekerin kilosunun elli lira olduğunu anlattı. Ardından da asgari ücret artışını hatırlattı. Yani zorunlu olarak zam yapacaklarını anlattı. Çay fiyatını düşük tutmak isteyen esnaf ise çay bardağını küçültüyor. Hani bazı ürünlerde zam yerine gramajı düşürülür ya, çaya zam yapmak istemeyen esnaf da bardak küçültüyor. Bu yazı Saygı Öztürk'ün köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?